Merhaba arkadaşlar. Bu görsel dersimizde C Sharp'ta if, else if ve else ifadelerini göreceğiz. Kullanmayı öğreneceğiz. Çok basit ifadeler, karar ifadeleri. Bunu bir örnekle size anlatmaya çalışacağım. Formuma bir tane text box ve bir tane buton ekleyeyim. Bir tane de label ekleyeyim. Ve alt tarafta text özelliğini sileyim. Şimdi buton 1'e çift tıklayıp click eventine yazalım. İlkten bir değişken tanımlayalım. Integer x sayı olsun. Eşittir dedik. Buna textbox 1'deki değeri yazdıracağız. Textbox 1.text dediğimiz zaman içeriğini string olarak algılayacak ve kullanamayacağız bunu. Mecburen convert dönüştürme ifadesini kullanıyorum. Nokta to int 32 integer demek. Parantez içinde textbox 1 dot text dediğim zaman textbox 1'in içindeki ifadeyi otomatik olarak integer tipine dönüştürecek ve sayı isimli değişkene atayacak. Buraya kadar her şey tamam. <clears throat> Şimdi if yapımızı oluşturalım. Eğer diyoruz. Parantez içinde şartımızı yazıyoruz. Sayımız 10'dan büyük ise enter diyoruz. Aşağıdaki kodlar gerçekleşecek şimdi. Ne gerçekleşecek? Label 1.text eşittir sayı 10'dan büyük yazsın. Tek satırlık bir kod gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Sadece if yapısı olarak. Sadece 10'dan büyük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Else if diyelim. Parantez içinde sayı 10'dan küçükse gene label 1.text'te ne yazsın? Sayı 10'dan küçük yazsın. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Sadece bu şekilde. Hiçbiri değilse else label 1.text, yani ondan büyük de olmayacak, küçük de olmayacak. O zaman ne olacak? Eşit olacak. Sayı 10'a eşit yazsın. If, else if ve else yapısı bu şekilde kullanılıyor. Şimdi programı çalıştırıp değerler girelim. 11 girelim. Tıklayalım. Sayı 10'dan büyüktür yazdı. 4 girelim. Sayı 10'dan küçük yazdı. 10 girelim. Sayı 10'a eşittir yazdı.
Dikkat ederseniz ne if'te ne else if'te ne de else'de blok kullanmadık. Direkt kararımızı yazdık. Eğer buysa dedik bu olsun. Buysa bu olsun dedik. Hiçbiri değilse bu olsun dedik. Aynı VB.NET kodu gibi. Tek fark sonunda end if yok ve satırlı komutlarımızın sonunda noktalı virgül yok. Neden köşeli parantez kullanmadık? Tek satırlık kod olduğu zaman köşeli parantez kullanmaya gerek kalmıyor. Yani bir blok açmaya gerek kalmıyor. Ama birden fazla kod işleneceği zaman, mesela sayı 10'dan büyükse label bir text'te o sayı 10'dan büyük yazsın. Bir de mesaj verdirsin. Message box.show diyelim. Sayı 10'dan büyük. Büyük bu şekilde. Bu zamanda bu şekilde yapıyoruz. Blok açıyoruz ve bu kodumuzu bloğumuzun içine koyuyoruz. Tek satır değilse eğer kodumuz, birden fazla satır varsa kodumuzda bu şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde aynı özellik else if veya else için de geçerli. Birden fazla kodumuz birden fazla satırdan oluşuyorsa, birden fazla kod yazıyorsak blok açmamız lazım. Şimdi çalıştıralım. Gene ondan büyük bir sayı girelim. Hemen hem label'e yazacak sayı ondan büyüktür diye hem de mesaj şeklinde görüntülenecek gördüğünüz gibi. Blok yapısı da bu durumlar için kullanılıyor. Bir de bir demiştim ya, değişken kurallarında bir blok içinde tanımlanan değişkenler sadece o blok içerisinde geçerlidir. Ben şimdi ne kadar bu if içinde döngü değişken tanımlarsam, integer diyelim, y diyelim, tanım diyeyim. Else if içinde bunu kullanamam. Y değişkenini kullanamam. Gördüğünüz gibi gelmedi. Çünkü aynı blok içerisinde değil. Bu iki bloğu da, bunu da, bunu da, else if'de if'i de kapsayan blok hangisi? Buton 1 click event. Eğer ben buton 1 click eventine, yani bu if'e girmeden burada tanımlarsam bunu, şimdi bu y değişkenini gördüğünüz gibi kullanabileceğim. Her blokta da. Gördüğünüz gibi her blokta da kullanabiliyorum. If, else if, else kullanımları C Sharp'ta bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.